Evet arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dört kamış bir tane streçten baraka ev yapıyoruz.
İyi kazalım. Nisa. Sonra kafamıza düşmesin. Şimdi böyle kazıyoruz ki kamışlarımızı sabitleyebilelim. Şimdi böyle kazıyoruz ki kamışlarımız düşmesin. Barakamızı tamamlayabilelim. Evet. Nisa nasıl oldu orası? Burada taş varmış. Bir dakika. Tamam. Her şeyimizi ilker görüyorsunuz. Kazmamız bile yok. Çubukla kazıyor.
Bence çubukla daha iyi kazılıyor.
Evet. Burada koca bir taş var. Dursun. Biraz daha alalım.
Merhaba baba.
Oo Kumsal Hanım geldin mi?
<laughs> Evet.
Neredesin sen? Biz kazıkları yaptık. Her şeyi yaptık, sen geldin. Sen ne yaptın? Hayır. Kumsal.
Anne, biri boşta.
Heh.
Kumsal görüyorsun değil mi nasıl oluyor?
Evet.
Oo, sen hiç elini kirletmiyorsun.
Ben annemle oturuyordum zaten. O yüzden gelmedim.
Oo. Evet. Çok güzel açtı. Gördün mü nasıl oldu?
Hı hı.
Şimdi kamışlarımızı tek tek bağlı, tek tek içine sokacağız. Barakamızı inşa edeceğiz.
Baba kapatayım mı?
Hayır. Diğer şey nerede? Diğer burası mı? Buraya kim basıyor? Buraya geri kapanmış.
Açayım mı? Dur açayım ben.
Burası mıydı Nisa?
Evet. Şöyle koyacağız arkadaşlar.
Şöyle açalım.
Şöyle oradan da oraya koyacağız.
Ben açıyorum, birisi geliyor kapatıyor. Sen mi yaptın Sude?
Yok.
Kumsal. Nisa sen mi yaptın? Kim kapattı bunu?
Sen kapat. <laughs> Çok.
Ben açıyorum, birisi ayağıyla geri dolduruyor.
Baba ben içine kazıyorum.
Tamam.
Kapatıyoruz.
Hayır, kapatma, bekle. Şimdi hepsini beraber. Şey, kalın yere, yerler alta gelsin. Kalın yerler alta gelsin.
Yapacağız.
Şöyle.
Ya. Dur dur, yanlış yaptım. Dökülüyor.
Evet. Tamam, bırak onu. Bırak. Şimdi işlerini teker teker dolduralım. Şöyle Nisa gel bakalım. Şöyle dolduruyoruz. Yakınlaştır biraz.
Ben doldurdum.
Bu barakayı yapacak olan arkadaşlarımız da görsün nasıl olduğunu.
Baba ben doldurdum, öbürküne geçtim.
Evet. Şöyle kenarlarına basıyoruz. Bu tamamıyla kendi fikrimiz bizim.
Oradan çıkmadan.
Sahilde baraka yapıyoruz şu an. Kumsal. Farkında mısın? Şimdi üçgen prizmamız olmadı. Kare şeklinde yapacağız.
Baba çok güçlü.
Güzel. Evet, çek, bırak. Tut. İyiyim böyle. İyiyim böyle. Tarak arkadaşlar.
Baba çok korktum baba, ne yaptın?
İyiyse. Bu mu yüksek şurada?
Evet.
Buradan yüksek bu. Şöyle.
Burası iyi.
Bakın nasıl?
Biraz daha.
Şeklimizi değiştirdik. Üçgen prizma yapamadık. Tamam.
O zaman buraya giriş yapalım sonra.
Şimdi şöyle. Bu şekil yapacağız. Gördüğünüz gibi bu şekil. İnşallah streç yeter. İnşallah streç yeter. Sen tut, ben bağlayayım. Şöyle. Şöyle tut. Şöyle bağlayalım. Bir dakika. Şöyle gitsin. Evet. Şunu şöyle bir düğüm yapalım.
<laughs>
Evet. on numara sağlam oluyor neyse.
Bayağı sağlam oldu.
Çok sağlam. Evet. Görüyorsunuz. Plan değişti. A planı olmadı, B planına geçtik. Gördün mü? B planı işe de yaramazsa artık aşağıdan destek alsın ki düşmesin.
Baba ne yaptın? Aşağı yaptın.
Görüyorsunuz değil mi? İlk defa projesiz bir baraka yapıyoruz. Bu ne oldu? Şimdi iskeletimizi tamamladık. Şimdi ne yapıyoruz? Kumsal gel. Şöyle sağlamlaştıralım.
Efendim.
Bak şuraları göster söyle. Nasıl yapmışım. Yapan arkadaşlar kampa giderler. Bu şekilde yapabilirler. Biraz geriden çek ki görsünler.
Çok güzel. Baba hayır öyle yapma, böyle daha güzel duruyor.
Görüyorsunuz.
Yo baba bak böyle daha güzel duruyor.
Şöyle bağlayalım artık.
Baba. Baba.
Evet.
Böyle çok güzel duruyor. Niye bağlıyor? Bence böyle daha iyi.
Evet. Baba. Nisa. Gel kızım. Stresimiz, stresimiz çok az kaldı. Bunu öyle bir kullanmalıyız ki. Öyle bir kullanmalıyız ki. Öyle bir kullanmalıyız ki bu streç. Başlıyoruz.
Baba üstüne keşke birkaç tane daha koysaydım.
Çek kızım oraya. Çek. Aynı şekilde çek. Fazla gerdirme ama. Gerdirdiğim zaman olmuyor. Biliyorsunuz arkadaşlar. Heh. Oo, on numara. Tamam.
Birleştireyim mi?
Baba bunlar çok güzel.
Geç şuradan. Evet, evimizin çatısını bitirdik. Şimdi duvarını örüyoruz. Bu duvarı. Bu duvarı arkadaşlar. Şöyle. Tamam mı? Evet, şöyle duvarını örüyoruz hızlı bir şekilde.
Baba niye yukarıdan
Barakamızın duvarını ördük.
Baba bu tarafa açalım.
Şimdi açıyoruz. İçine girebilelim. Evet. Maket bıçağımız yok. Testereyle geri tarafıyla kopartıyoruz. Evet. Kapı böyle. Al onu şöyle sar. Şöyle yapalım. Evet. Kapı kapı şöyle kapı dursun.
Burayı çok açma.
Belli. Kapı. Nasıl oldu Nisa?
Oraya yapıştırsana. Hayır, şuraya tarafa. Açılmıyor.
Evet, testeremizi koyalım. Evet. Burası kapı olsun. Süs olsun. <laughs> Kapımız oldu. Belli olsun Nisa. Kapımız oldu belli olsun. Görüyorsunuz. Kapımız oldu belli olsun.
Orayı tamamen yırtıyor.
Evet şöyle. Burası kapımız. Barakamızın kapısı burası. Görüyorsunuz. Şimdi bunun içinde. Evet.
Baba yaptınız mı?
Evet kumsalcığım yaptık. Sen neredeydin kumsal?
Nasıl olmuş kumsal?
Çok güzel, çok güzel.
Nasıl, güzel mi? Güzel mi? İyi mi? Çok iyi ya. Şimdi şurada çay içeceğim. Çay. Şimdi Nisa tut bakalım.
Allah.
Barakamızda çay keyfi. Nisa barakamıza sığar mı? Evet. Barakamız tamam. Barakamız tamam. Şimdi ben giriyorum. Oh. Evet. Oh. Nasıl, güzel olmuş mu?
Efsane oldu.
Nisa, yağmur ya yağmur yağsa su girmez değil mi?
Efendim. Aralarda biraz boşluk var.
Yok yok girmez. Boşluk yok orada. Deniz kenarında barakada çay keyfi.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Babamla sahil kenarında barakamızı tamamladık. Kanalımıza abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Sen de söyleyeceksin Kumsal Hanım. Sen bugün gelmedin buraya.
<laughs> Takip etmeyi unutmayın.
Ney? Anlamıyoruz.
Takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.